Bu yana bunu güzel bir tüverelim ha. Hı, hop oğul yana abi niye girmiyor buraya Asım?
Abi büyük ihtimal kolonu yanlış yere koydular.
Ya ne alakası var? Adam küveti uzun yapmış, keseceğim onu ya. Bak böyle zamanlarda üstün zekanı kullanacaksın ama sen de çok nadir rastlanan bir şey Asım. Bak şimdi. Bak göremezsin. Abini izle. Çıraklığı alemde, ustalığı bende öğreneceksin.
Abi vallahi senin zekan burada israf oluyor ya. İskefiyeli bilim adamları dururken gitti de zekiyle İsviçreli bilim adamlarını. Abi silikon da basayım ha buraya. Bakayım şimdi su tutacak mı? Oh ne da güzel agay.
Asım, koyayım ha kafana külek sabi, küvetin teli kaldı bu yanda la. Ana, nereye koyacağım onu? Lan ne yaptık oğlum?
Abi çekil kenara bak, sen de telmeyeyim. Ba hiltici Asım derler. Bak şimdi teli kaçacağım o.
Lan niye titriyorsun?
Telefon çaldı da.
Oğlum alt katı telersin bak, dikkat et.
Hiç sıkıntı yok. Alt katla bir bağlantısı olmayacak. Oraya kadar inmiyorum. Ayarlayarım onu abi.
İnşallah.
Sıkıntı yok.
Bakayım şimdi oturacak. Aha. Ula sıfırını böyle yapamaz le.